Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Uno'yu göstereceğim nasıl oynatıldı. Arkadaşlar herkese yedişer tane dağıtıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, kaç oldu? yedi, yedi. Arkadaşlar e, bir tane ortaya açıyoruz. Şöyle diyeyim. Mesela e, açıyorum ortaya. Aç, ay, açtık. Mesela diyor ki hmm, sekiz. Mesela sekizin yoksa çekiyorsun oradan. Ben ilk önce ben de şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk önce ben de şöyle koyayım. Arkadaşlar mesela sekiz attım. Attım, yeşil oldu. Yeşilden devam ediyoruz. Attı. Ben de attım. Ee, o da yedi attı. Ben de şey var mı? O da ben iki kart çektiriyorum. Onda da varsa o da bana dört kart çektiriyor. üç, dört. Arkadaşlar bende de olursa e, şey mesela e, olursa ben de çektirebiliyorum ona. Mesela kırmızı oldu. Kırmızı attım. Attı o da. iki attı. Attı. O da attı. Bir var mı? Yoksa çekiyoruz arkadaşlar. Onda sekiz yok. Pas. Ee, bende sekiz var mı? Yok. Çekiyorum. Yine pas. Kırmızı var mı? Pas. Pas. Şimdi geri çekiyoruz. Yoksa çekiyoruz. Devam ediyoruz. Pas. Yani pas diyoruz. Yani yok diyoruz. Var. üç var mı ki? Pas. Bakayım üç var mı bende? Arkadaşlar üç var mı ki? Yok ki arkadaşlar üçte. Mesela oyun devam ediyor ya. Şimdi çektim, yok. O da çekti, var. iki attı. Ben ben ha, ben de iki varsa attım. Bana bana iki kart çektiriyor yani. iki. Arkadaşlar şimdi mesela durdurma kartınız varsa atabiliyorsunuz. Mesela benim kaç tane var? Bak. Arkadaşlar durdurdum. Bir daha durdurdum arkadaşlar. Bir tane daha durdurdum. Bir daha atacağım. Varsa tabii. Attım. Onda sıra attı. Bir tane kartınız kalırsa unutuyorsunuz. Attım. O da attı. Ben de atayım. Attım. O da attı. Attım. Onda yedi yok. Çekti. Pas. Attım.
Gene pas geldi ona. Pas. Bende de yok. Onda da yok. Bende de yok. Arkadaşlar onda da yok. Aa, varmış. Yeşil oldu. Devam ediyoruz yeşilden. Bende de var. Bir tane daha var. Gene bende. Pas. Onda yok mavi. Altı. Attı. Bir de oynayacak. Yok. Bende pas. Şimdi e, yok ya. O zaman başka şeyiniz varsa da gelebilir. Olabilir yani. Onda da yok. Bende de yok. Allah Allah arkadaşlar hiç yok. Bakar mısınız şuna? Arkadaşlar pas. Altı. Bende de var sanki. Yok. Gene ben attım. Yeşil oldu arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bunu da böyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi e, iki mi attım? Ben de attım. Onda sıfır varsa sıfır da atabilir. Yok. Bende de yeşil yok. Renk mesela şunu attı ya arkadaşlar renk şeyi. Mesela dedik ki mavi olsun dedi. Mavi atıyorum ben. İki kart çekiyor. Devam, maviden devam ediyoruz. Pas. Bana da pas. Hiç kimse de yok ki arkadaşlar. Mesela bende de yok. Onda da yok. Çek. Aa, ben bana bu geldi. Atıyorum. Renk sarı olsun dedim. Durdurdu beni. Bir daha durdurdu. Var mı başka atacağım? Yok. Ben de at. Ben de atıyorum. Attı. Yeşil oldu. Geri sarıya döndürdük. Onda yok sarı, pas. sekiz attı. Onda şey var mı sarı? Pas. Una diyorum. Bir tane kartım kalırsa una diyoruz arkadaşlar. Mesela o kırmızı atarsa yani e, sekiz yeşil varsa kırmızı attı. Una gene una dedim. Pas. Onda da var. dokuz. Ona una dedim arkadaşlar. Yeşil oldu. Attı. Bir de attı. Ve oyun bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok güzel. Ee, mesela bir e, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.